Merhaba, bu içeriğimde sizlere bireysel kazanımların ve kendini geliştirmenin önemiyle ilgili birkaç konuya değineceğim. Her birey için eğitim ve öğretim hayatı gerçekten büyük önem arz etmektedir. Fakat ilköğretim, orta öğretim, lise ve üniversite derken aslında birçoğumuz kişisel gelişimimizden ziyade süreç ilerledikçe farklı iş dalları için kendimizi hazırladığımızı görüyoruz ve işin sonunda ise yine kendimizi başkaları için çalışıyor olarak buluyoruz. Hepimiz için geçerli olmasa da birçoğumuz için sonuç bu olacak. Gün içerisinde bulunan özgürlüğünüzün 8 saatini veya daha fazlasını belirli bir ücret karşılığında satmış oluyoruz ve bu durumu kısacası modern kölelik olarak belirtebilirim. Elbette güzel kazançlar sağladığımız sabit iş profilleri de bizleri cezbetmekte fakat inanın hem zaman hem para konusunda bağımsız olmak gerçekten paha biçilemez bir durum ve bu durumu kendiniz için oluşturabileceğiniz, tercih edilebilecek iş profillerinden birisi ise e-ticaret olacaktır. Siz de bu durumda bulunuyor, zamandan ve paradan muaf bir şekilde yaşamak istiyorsanız hiçbir zaman geç değil. Yeter ki bir an önce harekete geçin.